Arkadaşlar bugün kameralara yakalanan hayalet görüntülerine bakacağız. Evet, videonun başı korkunç olsun diye böyle bir giriş yaptım. Bugün arkadaşlar kameralara yakalanan hayalet görüntülerine bakacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan mutlaka abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve aşağıdan kanalımıza abone olduysanız o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi görüntülerimiz başladı. Evet, TikTok'ta bir görüntü izliyoruz şu anda arkadaşlar. Bakın telefonu koydu ve kadın bir şeyler yapıyor şu anda. Dans etmeye başladı arkadaşlar. Kadın dans ediyor şu anda. Kadın bir anda arkasında hayalet mi var? Aa arkadaşlar arkadan bir şey geçiyor, gördünüz mü? Bakın ben gördüm. Evet, arkasından bir şeyler geçmeye başladı ve ben gördüm arkadaşlar. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kadın dans ederken arkasından bir anda böyle hayalet falan geçiyor. Baya baya sıkıntılı bir görüntü. Baya sıkıntılı bir görüntü. Evet ve kadın hala dans etmeye devam ediyor böyle. Evet, bu kız da bakın TikTok, aileden TikTok videosu çekiyor böyle. Bakın bir sürü TikTok videosu çekiyor. Kesin bu kızın da... Aa! Arkasında! Hayalet arkasında! Arkadaşlar kızın arkasındaydı bu arada hayalet. Bak bak bak, gördünüz mü? Arkadaşlar arkasındaydı, ben gördüm. Umarım siz de görmüşsünüzdür. Bence gördünüz siz de arkadaşlar. Arkasında direkt gördüm böyle. Düşünsenize bir anda benim de arkamdan böyle bir hayalet falan çıkıyor. Vallahi videoyu kapatırım, fırlatırım kamerayı ya. Evet, bu kız da arkadaşlar bir açıklama yapıyor. Bakın yine TikTok videosu çekiyor. Çekerken aa bak birinin kafası var orada. Beyaz bir kafa var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben görüyorum, beyaz bir kafa var. Kadın da videoyu çekerken gördü. Arkadaşlar beyaz böyle kafalı bir adam gördüm orada. Beyaz kafalı bir cisim gördüm daha doğrusu. Bak şimdi kafasını böyle hafifçe böyle çıkartacak arkadaşlar. Evet, bu da güvenlik kamerası arkadaşlar. Güvenlik kamerasına bakacağız şimdi. Evet, en çok zaten korkunç bu güvenlik kameralarında yakalanan olaylar bu arada. Ne varsa bu... Aa! Bak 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 orada. Aa! Gördüm onu. Arkadaşlar orada. Gördünüz mü? Ve güvenlik kameralarına yakalanıyor. Ve güvenlik kameralarına yakalanan olaylar çok sıkıntı. Normal kameraya yakalansa bir şey olmaz da güvenlik kamerasına yakalanmasın ya. Orada arkadaşlar. İnanılmaz bir şey ya. Şu an gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Mutlu mu olsam? Evet. Adam video çekiyor. Hep video çekerken zaten kameralara yakalanıyor. Adamın içine hayalet mi giriyor ya? Adamın içine hayalet giriyor. Arkadaşlar adam... Ha, adamın içine hayalet girmemiş bu arada. Adam bir şey videosu çekiyor şu anda. Video çekerken başına geliyor. Ha bir şey... Aa, bir şey yiyor.
Bak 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 bak. Arkadaşlar bir şey yerken kesin başına bir şey gelecek. Bence bir şey yerken gelecek bu hayalet. Aha, adama bir şeyler olmaya başladı. Adam. Ne oluyor? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Aa! Bir şey. Aa, kapı açılıyor. Ananı satayım. Aa, kapı açılıyor. What the fuck? Arkadaşlar ne oluyor? Bak kapı kendi kendine açıldı ve bir şey yere düştü, gördünüz değil mi? İnanamıyorum ya. Evet, bunlar da arkadaşlar şu an bir hayalet deneyi falan yapıyorlar. Görüyor musunuz bakın. Gizli kameralar koymuşlar. Arkadaşlar şu an biraz korkmaya başladım. Ben evde de tekim bu arada. Evet, sırada böyle bir video var arkadaşlar. Kız gördüğünüz gibi şu an bir video çekiyor. Bakın kamerayı tutmuş böyle bir video çekiyor. Video çekerken kesin yine başına bir şey gelecek. İnşallah böyle korkunç bir şey olmaz. Şu an altıma edebilirim arkadaşlar. İnşallah kıza bir şey olmaz. Evet. Şu an video çekiyor arkadaşlar. Normal bildiğiniz benim gibi video çekerken başına bir olay geliyor. Acaba ne gelecek başına? Acaba ne gelecek başına? Merak ediyorum. Çok tırsmaya başladım. Korkmaya başladım. Evde çünkü tek başımayım. Evet, bahçeyi gösteriyor. Oo, bayağı her yer yemyeşillik, güzel. Ne başına geliyor bu kızın? Bence arkadan şimdi bir şey geçecek. Ben henüz daha göremedim. Hadi. Şu an daha göremedim arkadaşlar. Bir şey geçmesi lazım arkadan. Hala daha geçmiyor. Evet, şu an hala bir şey olmadı arkadaşlar. Bekliyoruz. Kadın şu an bize bakıp konuşuyor. Kadın ne konuşuyorsun hey? Hadi ne olacak bu videoda? Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, kadının yine başına kesin bir şey gelecek. Kamerayı çevirdi. Aa, evin içine giriyor. Biri mi var orada? Orada biri var. Şu an zoom yapıyor arkadaşlar oraya. Orada biri var. Bekliyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 ve arkadaşlar orada biri var. Orada biri var büyük ihtimal. Cidden orada biri var bu arada. Arkadaşlar orada biri var. Bak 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 arkadaşlar görüyor musunuz? Orada biri var. Evet bakın arkadaşlar orada biri var. Aa, kafasını görüyorum ben. Şu an orada biri var cidden ya. Oha, evin içinde biri var.
Anlamadım tam. Ama simsiyah bir adam vardı orada arkadaşlar. Gördüm gözümle. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy vs Cartoon Cat animasyonlarımız başladı. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada bu videoyu Siren Studio kanalından izliyoruz. Hemen onların videosunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Evet, iki tane insan şu anda yürüyor. Bakın burası bir orman arkadaşlar. Ormanda yürüyorlar bakın. İki tane insan ormanda yürüyor. Acaba kimlerle karşılaşacaklar? Bilmiyorum artık. Huggy Wuggy mi? Cartoon Cat mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada yorumlara bol bol Huggy Wuggy ve Cartoon Cat yazın. Evet. Şu an iki tane gördüğünüz gibi adam ormanın içinde yürüyorlar arkadaşlar. Kesin birileriyle karşılaşacaksınız. Aa, Huggy Wuggy fabrikası. Bakın görüyor musunuz? Burası bir Huggy Wuggy fabrikası arkadaşlar. Hadi bakalım Huggy Wuggy fabrikasına doğru yola gidiyorlar arkadaşlar. Kesin bunların başına bir şey gelecek. Kesin. Bak demedi demeyin arkadaşlar. Kesin bunların başına bir şey gelecek. Göreceksiniz. Evet. Bakın. Aha. Fenerlerini açtılar arkadaşlar. Şu an burası bir Huggy Wuggy fabrikası. İnşallah karşılarına Huggy Wuggy çıkmaz ama bence Huggy Wuggy fabrikaları... Aha çıktı bile. Çıktı bile. Karşılarına bence Huggy Wuggy çıktı. Şu an arkadaşlar orası çok karanlık, göremiyorum pek fazla. Ama bence Huggy Wuggy çıkmış olabilir. Huggy Wuggy ya da Cartoon Cat çıkacak. Aa, bir sürü Huggy Wuggy oyuncağı. Bakın yeşil Huggy Wuggy, pembe Huggy Wuggy, yeşil, sarı Huggy Wuggy, bir sürü mavi Huggy Wuggy. Hep bütün Huggy Wuggy'ler var. Aha. Aha. Bir sesler geliyor. Bir şeyler yere düşmeye başladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir şeyler yere düşmeye başladı şu anda. Evet bakın bir sürü bir şeyler yere düşüyor arkadaşlar. Aa, orada sadece pembe Huggy Wuggy kaldı. Gördünüz mü? Aa, o da yere düştü. Bak biri kapıya vuruyor arkadaşlar. Orada biri var. Huggy Wuggy hayır. O vurma. Lan adamı kaçırdı. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Adamı tut. Vur bir tane. Ha? Arkadaşını kurtardı arkadaşlar. Gördünüz mü? Huggy Wuggy. Aha ya siz yedi. Huggy Wuggy direkt adamı yedi arkadaşlar. Atla hemen. Kaç. Kaç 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 kaç. Ay arkadaşlar gördünüz mü? Huggy Wuggy bunlara saldırdı ve şu an adamı yemek üzere. Yazık ya, adamın kaçması gerekiyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Ha bak hemen oraya gir, hemen oraya gir. Yazık ki arkadaşlar, diğer adam gördüğünüz gibi. Aha, onu da yakaladı. Arkadaşlar Huggy Wuggy diğer adamı da yakaladı. Tam onu da mı yedi? Evet, onu da yedi arkadaşlar. Ve Cartoon Cat geldi. Evet. Şimdi Cartoon Cat de Huggy Wuggy'nin fabrikasını görecek. Huggy Wuggy'nin evini görecek. Burası Huggy Wuggy'nin fabrikası arkadaşlar. Evet bakın şimdi o da kesin oraya gidecek. Bence o da oraya gidecek. Gördünüz mü? Evet bak o da oraya gitti. Gördünüz mü? Şimdi büyük kavga başladı. Huggy Wuggy vs Cartoon Cat. Evet. Bir bakacak. Aha. Lan gitme Cartoon Cat, oraya gitme. Huggy Wuggy orada, gitme.
Arkadaşlar Huggy Wuggy yine kolunu böyle uzattı. Aa, Karton Cat'i yakaladı. Ama bilmiyor ki Karton Cat'in çok özelliği var. Karton Cat ışınlanabiliyor arkadaşlar. Evet, şu an Karton Cat görünmez oldu ve Huggy Wuggy'ye bir tane vurdu arkadaşlar. Bir tane de oradan vurdu. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy Karton Cat'i göremiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy göremiyor Karton Cat'i. Çünkü Karton Cat aha gördü. Aha aha hayır hayır. Arkadaşlar çok fena dövdü Karton Cat'i. Ama Karton Cat, sizce yorumlara yazın. Karton Cat mi yenecek bu kavgayı yoksa Huggy Wuggy mi? Bence bu kavgayı Huggy Wuggy yenecek. Aha. Huggy Wuggy bir tane vurdu arkadaşlar Karton Cat. Aa, büyük savaş başladı. Kavga ediyorlar şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bir o ona vuruyor bir aa! Karton Cat'i öldürdü. Görüyor musunuz? Arkadaşlar Karton Cat'i pençe attı. Ve kafasını yedi. Ben ne dedim? Huggy Wuggy kazanacak demedim mi? Evet, kazanan Huggy Wuggy oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Yine inanılmaz korku dolu bir videoyla karşınızdaydım. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.